iki bin yirmi dört üniversite tercihlerinizi yaptınız, sonuçlarınızı bekliyorsunuz. ÖSYM yerleştirme işlemini nasıl yapıyor arkadaşlar? Videomuzda bundan bahsedeceğiz, bunu göstereceğiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar topluluğumuzu büyütürseniz, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Videolarımızı da izleyip beğenirseniz arkadaşlar tabii ki bu bizi daha çok motive ediyor. Katıl butonundan da kanalımıza destek vermek isterseniz katılabilirsiniz arkadaşlar. Danışmanlık seviyesinden kanalımıza üye olursanız WhatsApp'tan özel danışmanlık hizmeti de bizden alabilirsiniz. Yerleştiğiniz üniversiteden mezun olana kadar özel danışmanlık hizmeti bizden alabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken danışmanlık seviyesinden kanalımıza üye olmak. Üye olduktan sonra üyelere özel videolar kısmında videosunu göreceksiniz. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Orada iletişim numaralarımız var. Şimdi konumuza geçelim. ÖSYM yerleştirme işlemini nasıl yapıyor buna bakalım. Tercih tarihleri sona erdikten sonra ÖSYM yerleştirme işlemlerine başlıyor. ÖSYM peki bu işlemi nasıl yapıyor? Tek tek öğrencilerin tercihlerine bakılarak mı yapılıyor? Tabii ki bu şekilde yapılmıyor. Bir bilgisayar programı sayesinde bunu yapıyor. Yerleştirme işlemlerini bilgisayar programı yapıyor yani. Ekrana baktığımızda arkadaşlar şurayı sıralama olarak kabul edelim. Türkiye birincisinden başlayarak on bininci, elli bininci, yüz bininci bu şekilde sıralamalar devam ediyor diyelim. Şurası sıralama, şurası tercih listemiz. Birden başlıyor yirmi dörde kadar devam ediyor. Şurası da diyelim üniversitelerin programları. A bölümü, B bölümü, C bölümü bu şekilde diyelim. Burası da üniversitelerin programları, burası da kontenjanları, programların kontenjanı. Mesela A bölümünün elli kontenjanı var, B bölümünün altmış kontenjanı var. Burası da kontenjanlar olsun. Şimdi program çalışmaya başladığında öncelikle Türkiye birincisinden başlıyor. Türkiye birincisi hangi programı tercih etmiş? Tercih listesine birinci sıraya hangi programı yazmış? Diyelim ki A programını yazmış. Daha sonra A programının kontenjanı kaç? Ona bakıyor. Diyelim ki elli kontenjan var. Kontenjan dolu mu boş mu ona bakıyor. Boşsa buraya yerleştiriyor arkadaşlar. Tabii ki Türkiye birincisi olduğu için burası boş olacaktır ve öğrenciyi birinci tercihini yerleştiriyor. Birinci tercihe öğrenciyi yerleştirdikten sonra diğer tercihlere hiç bakmıyor. Bunlara bakmasına artık gerek yok. Bu öğrenciyi zaten yerleştirdi. Daha sonra ne yapıyor? İkinciye geçiyor. Türkiye ikincisine geçiyor. Daha sonra ikincinin birinci tercihi nedir? Birinci sıraya ne yazmış? Diyelim ki B programını yazmış. B programının kontenjanı kaç? Ona bakıyor. Diyelim ki altmış kontenjanı var. Dolu mu boş mu kontenjan, buna bakıyor. Kontenjan boşsa öğrenciyi buraya yerleştiriyor. Yine diğerlerine hiç bakmıyor. İkinci sıradaki öğrenciyi de buraya yerleştirmiş oluyor. Sistem yerleştirme işlemlerine bu şekilde devam ederek on bininci öğrenciye geliyor. on bininci sıradaki öğrenciye yine birinci tercihi nedir? Ona bakıyor öncelikle. Birinci tercihi diyelim D programı. D programını tercih etmiş.
D programının kontenjanı diyelim ki iki yüz. on bininci öğrenciye kadar bu program dolduysa arkadaşlar on bininci öğrenciyi buraya yerleştiremiyor. Kontenjan dolduysa yerleştiremiyor. Kontenjan boşsa yerleştiriyor. Diyelim ki kontenjan dolu. Öğrenciyi buraya yerleştiremedi. O zaman ne yapıyor? İkinci tercihine bakıyor. İkinci tercihi nedir? Yine diyelim D programı. Farklı bir üniversitenin D programı. Biraz önce de yine aynı programı tercih etmişti. Diyelim ki bankacılık, sigortacılık diyelim. D programının e, ismi. Bankacılık ve sigortacılık bölümünü X bir üniversitede tercih etmişti. Yerleşemedi. Kontenjan dolu olduğu için yerleşemedi. İkinci sıraya yine e, Y bir üniversitede bankacılık ve sigortacılık bölümünü yazdı. Hemen Y üniversitesinin kontenjanına bakıyor. Y üniversitesinin kontenjanı diyelim ki otuz olsun. otuz kontenjan dolu mu boş mu buna bakıyor. Kontenjanda boş yer varsa öğrenciyi buraya yerleştiriyor. Diyelim ki Y üniversitesinin kontenjanı da dolu. Yine buraya da yerleştiremedi. on bine kadar tercih yapanlar bu kontenjanı da doldurmuş. Öğrenciyi buraya da yerleştiremedi. O zaman ne yapıyor? Üçüncü tercihine bakıyor. Üçüncü tercihi diyelim ki E programı olsun. Öğrenci ilk iki tercihine D programını yazmıştı. Yani bankacılık, sigortacılık yazmıştı. Üçüncü tercihine diyelim ki E programını yazdı. Bunun ismi ne olsun? Bunun ismi de e, iş sağlığı olsun. İş sağlığı programını yazdı. İş sağlığı ve güvenliği programının X üniversitesinde diyelim ki kırk kontenjanı var. Kontenjan dolu mu boş mu buna bakıyor. Burada boşluk varsa, kontenjanda boşluk varsa öğrenciyi buraya yerleştiriyor. on bininci öğrenci o zaman neye yerleşmiş oluyor? Üçüncü tercihine E programına, yani iş sağlığı ve güvenliği programına X üniversitesine kırk kontenjan arasına yerleşmiş oluyor. Öğrenci buraya yerleştikten sonra zaten diğerlerine bakmıyor. Bu öğrencinin yerleştirme işlemini de bu şekilde tamamlamış oluyor. Yerleştirme işlemleri arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Daha sonra diyelim elli bininci öğrenciye geldi. Yine aynı işlemleri yapıyor. elli bininci öğrenciye de aynısını yapıyor. yüz bininci öğrenciye de aynısını yapıyor. bir milyonuncu öğrenciye, iki milyonuncu öğrenciye de aynısını yapıyor. Yerleştirme işlemleri bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şuradaki adımları takip ederek öğrenciyi yerleştirme durumu varsa yerleştiriyor. Program bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Aynı programı sıralaması yetmediği halde yüz bininci öğrenci de tercih edebilir. Diyelim ki D programını yüz bininci öğrenci tercih listesine yazdı. yüz bininci öğrencinin buraya yerleşme ihtimali bayağı bir zayıf. Diyelim ki D programına iki yüz kontenjanı var. yüz bininci öğrenci de D programına tercih yaptı. Aynı üniversiteye, aynı programa tercih yaptı. Sıralaması yetmediği halde tercih yaptı. Aynı programa on bininci öğrenci de tercih yaptı. on bininci öğrenci yerleşemedi. Zaten yüz bininci öğrenci yerleşemeyecektir. Sıralaması daha ileride olanlar bu programı doldurmuş olacağı için bu programa yerleşme ihtimali gördüğünüz gibi çok zayıf.
Şöyle yüz bininci öğrenciyi farklı bir renkle gösterirsek daha anlaşılır olacaktır. O yüzden sıralamanızın tutmadığı yere tercih yaptığınızda arkadaşlar gelme ihtimalinin ne kadar zayıf olduğunu buradan da görüyoruz. Sıralaması on binde olan bir programı siz yüz binle tercih yaparsanız yerleşme ihtimaliniz yok gibi arkadaşlar. Sıralaması on bin ve on binden düşük olanlar bu programı zaten doldurmuş olacaktır. Tabii sürprizler olmaz mı? Sürprizler olur. Bu program tercih edilmezse öğrenciler tarafından yüz bin olmasına rağmen sizin sıralamanız bu programa yine yerleşme ihtimaliniz yine olur. Tabii ki bu kadar fark olmaz da diyelim ki sizin sıralamanız yüz bin ise seksen binde doksan binde sıralaması olan programa yerleşme ihtimaliniz eğer ki çok tercih edilen bir program değilse yine olabilir. Ösym yerleştirme işlemlerini arkadaşlar bu şekilde yapıyor. Diyelim ki puanınız çok düşük geldi arkadaşlar. Hiçbirine sıralamanız yetmiyor. Diyelim ki sıralamanız iki buçuk milyon, hiçbir yere yetmiyor. Yine tercih yaptınız. Sistem yine yaptığınız tercihlere bakar. Doluysa buna yerleştirmez sizi. Daha sonra ikinci tercihinize bakar. Yine doluysa buna da yerleştirmez. Yine sırayla tüm tercihlerinize bakar. Hepsine bakar arkadaşlar. yirmi dördüncü tercihinize de yerleşemezseniz boşta kalırsınız. Sıralamanız tutmadığı için sizden sıralaması yüksek olanlar o kontenjanları doldurduğu için sizler yerleşemezsiniz. Peki tercih listenizdeki programlara sıralamanız yetiyorsa kesin yerleşir misiniz? Bu işin kesini yok arkadaşlar. Zaten biraz önceki örneklerden de anlamışsınızdır. Sizden sıralaması yüksek olanlar sizin tercih ettiğiniz bölümleri doldurduysa, kontenjanı dolduysa, sizin sıralamanız tutuyor olsa da açıkta kalabilirsiniz, yerleşemeyebilirsiniz. Mesela şuradaki yüz bininci öğrencinin yerleştirmesini yaparken biraz önce örnek gösterdik. yüz bininci öğrencinin sıralaması birinci, ikinci, üçüncü tercihine de yetiyordu ama yerleşemedi. Ne yaptı? dördüncü, beşinci tercihine ancak yerleşebildi. Ancak boş kontenjan bulabildi. Onlar da dolmuş olsaydı belki de tercihlerinin hiçbirisine yerleşemeyecekti. Diyelim ki on tane tercih yaptı. Tercih listesinde yazdığı programların hepsine de sıralaması yetiyor olmasına rağmen ondan önce gelen sıralaması ondan yüksek olan öğrenciler yüz bininci öğrencinin tercih ettiği programları doldurduysa, kontenjanlarını doldurduysa öğrenci yine yerleşemeyecektir, açıkta kalacaktır. Yani sıralamanız yetiyor diye kesin yerleşirsiniz diye bir şey yok arkadaşlar. Bu işin garantisi yok ancak Türkiye birincisiyseniz kesin yerleşirsiniz. Sıralamanız yukarılardaysa arkadaşlar bu işin garantisi yok. Bazen tercih yaparken öğrenciler bize soruyorlar, kesin yerleşir miyim, garanti yerleşir miyim diye soruyorlar. Bu işin garantisi yok arkadaşlar. Sıralamanız çok yüksek de olsa tercih ettiğiniz programların diğer öğrenciler tarafından, sizden sıralaması yüksek olan öğrenciler tarafından tercih edilme durumuna bağlı sizin yerleşip yerleşememeniz. Evet arkadaşlar, ösym yerleştirme işlemlerini nasıl yapıyor videomuzda bundan bahsettik. Videomuzun böylece de sonuna geldik. Kanalımızda takipte kalın arkadaşlar. Gelişmeleri buradan paylaşıyor olacağız. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.